Patlamış olan, delinmiş olan yeri bulmak için tekerimizi öncelikle şişiriyoruz. Çok küçük delikler için şişirdikten sonra sabunlu su kullanarak kabarcık, yani tekerin en genelde alt taraflarına batabilir ya da yanlarına, alt taraflarına o sabunlu sudan sürterek orada kabarcıklar çıkıyorsa orayı alıyoruz ve işaretliyoruz. Ama biraz daha büyük ya da hassas olduğunu anlamamız için bu şişmiş olan tekerin şu bölgelerinde şurasını ben tespit ettim. Burada patlak var. Elimizin dışı biraz daha hassas oluyor. Orayı tuttuğumuzda elimizin üst tarafı, oradan üfüren havayı hissedebiliyoruz. Bu şekilde de bir tespit yöntemi bulabiliriz eğer sabunlu su bulamaz isek, temin edemez isek. Evet, bisiklet tamirinde önce bisikletin yani bisiklet patlak, teker patlağı tamirinde önce tekerin iç lastiğini çıkarıyoruz ve delinmiş olan, patlamış olan ya da dikenin ya da çivinin her ne battıysa onun batmış olduğu yeri bulmamız gerekiyor öncelikle. İç lastiğin delik olan yerini bulduktan sonra dış lastiği de tekrar kontrol etmek gerekiyor. O batırılmış olan diken ya da çivi hala çivi belki gözükür ama diken gözükmeyebilir. Onun için tekerin her tarafını dıştan ve içten elle kontrol edilmesi gerekiyor. Dıştan öncelikle iyice bir kontrol edilir. Dışarıda varsa onlar çıkartılması gerekiyor. Yoksa yaptığımız teker tekrar patlar. Onun için dış lastiğimizi de kontrol etmemiz gerekiyor. Ben daha önce kontrol etmiştim ama tekrar size göstermek için bu şekilde içten sürterek de ve dıştan şöyle gözle bakarak, elle bakarak diken hala orada batmış halde olabilir. Onu pense ya da çıkıyorsa elimizle, tırnağımızla çıkarmamız gerekiyor. Tespit etmiş olduğumuz yeri öncelikle zımparalıyoruz. Orayı tertemiz hale, toz ya da ıslaklık olmaması gerekiyor. Şurada işaretlemiştim. Görüyorsunuz. O bölgede delik var. O bölgeyi zımparalayacağım. Hemen daha önce yanında bir yama yapmıştım. O duruyor. Son zamanlarda bu çoban çökerden deniyor bizim burada ya da çoban tikeni. O bisikletlerin bir numaralı düşmanı.
Son yakın zamanda 3-4 tane birden de batabiliyor. Çünkü çoban dikeninde çok diken birden batabilir. Evet. Yani bu şekilde önce zımparalıyoruz. Ve orayı toz ve pisliklerden temizliyoruz. Daha sonra yapıştırıcı süreceğiz. Evet, zımparaladığımız alanı, daha önce zımparaladığımız alanı yama genişliğinde yapıştırıcı sürüyoruz. Bir yandan kamera çektiğim için şu anda güzel yapamayabilirim ama yamanın büyüklüğünde her tarafına yapıştırıcı gelecek şekilde yamayı sürüyoruz. Bir önemli hatırlatma yapayım. Hemen bazıları yapıştırıp da yamalar tutmayabilir. Onun için yapıştırıcıyı sürdükten sonra bir 10 dakika falan bekletiyoruz. Bunun özelliği bu. Yapıştırıcıyı sürdükten sonra bekletmemiz gerekiyor. Bekletmezsek iyi yapışmıyor. Evet. Yapıştırıcısını sürmüş olduğumuz bölge 10 dakika bekletiyoruz. Şu anda henüz beklemekte. O arada size yamayı tanıtayım, nasıl yapıştıracağınızı. Yamanızın bir tarafı plastik, üzerinde naylon var. Diğer tarafında alüminyum folyo gibi bir yüzey var. Alüminyum folyo yüzeyden bu yapıştırıcı kısmını ayırarak turuncu kısım, bunda yani renkli olan turuncu kısım alt tarafa, siyah kısım üst tarafa gelecek şekilde şu yapıştırıcı sürdüğümüz alana şu alüminyum folyo kısmını çıkartıp yapıştırıyoruz. Örnekte daha önce yapmış olduğum gibi bu şekilde yapıştırıyoruz. Beklediği zaman güzel sonuç veriyor. Yani bir en az 10 dakika falan yapıştırıcı sürdükten sonra. Havasını bu arada indiriyoruz. Yapıştırmadan önce. Yani şambrelin havasını indiriyoruz. O şekilde yapıştırıyoruz. Şu anda havasını indiriyorum ben. İnik bir şekilde yapıştıracaksınız. Şişmiş bir şekilde değil. Tamamen havası inmiş bir şekilde olması gerekiyor. Evet, yamayı alüminyum folyo kısmından ayırmak için elimizi alt kısma değmiyoruz, turuncu kısma, yapıştırıcı kısmı. Bu şekilde ayırıyoruz.
Böyle çekersek zaten kolay bir şekilde çıkıyor. Şu kısma elimizi değmiyoruz. Buraya yapışacak kısım bu şekilde. Alüminyum kısmı atıyoruz. Diğer kısmı elimizi değmeden yapıştırıyoruz. Yapıştırma kısmına geldiğimizde size göstermek için bir elimle telefon tutuyorum ama daha sonra telefonu bırakacağım size tarif ettikten sonra. Şu kabarcıklı kısım, şey olan kısım, delik olan kısım, o kısım işte yamanın ortaya geleceği kısım. Elimizi yine alt tarafına değmiyoruz. Bu şekilde tam üstüne gelecek şekilde yamayı ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Daha sonra üzerine baskı uygulayacağım. Şu şekilde havası inik olması gerektiğini söylemiştim. Evet. Bu şekilde bastırıyoruz. Tamamının yapışkanlı olması.